Herkese selam. Daha bizim başarımıza yaklaşan bir kanal veya dünya çapında bir uygulama yok. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda Aralık ayında sadece üyelere özel verilen yüksek çıkan tahminleri sizlere ücretsiz paylaştım. yirmi bir günde yirmi başarıyla kare tahmini ve son iki paylaşımda da olası kombinasyon sistemi rekor ile ücretsiz herkese yüksek kazanç sağlattım. Ben sizlere her zaman sözümü tuttum. Heyecanlı Tahminler ailesi büyüdükçe kazanç sistemleri her zaman herkese düzenli kazanç sağlatacak. Herkes düzenli kazanç sağlayacak. Ee, bu süreçte devam ettikçe e, Heyecanlı Tahminler ailesi büyüyecek ve kazanç sağlayan, düzenli kazanç sağlayan kişi sayısı daha e, çoğalacak. Siz de kazanç sistemlerine üye olmak için son geçmiş videoyu izleyerek ve tüm üyelik bilgilerini, kazanç sistemlerini anlayıp ücretli üye olmak için açıklama kısmında bulunan Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz.